Millet Meclisi'nin 114. birleşiminin ikinci oturumunu açıyorum. Görüşmelere kaldığımız yerden başlamadan önce bir hususu tekrar dikkatlerinize sunmak istiyorum. Kürsüde elbette ki her hatibin dilediği gibi konuşma hakkı vardır ve burası serbest kürsüdür, milletin kürsüsüdür. Bu kürsüde konuşurken milletvekillerimizin yaralayıcı ve insanların şahsiyetini ilgilendiren bir dil kullanmaması, temiz bir dille konuşması, meclisin mehabetine yakışır bir üslubu takınması hepimizin ortak arzusudur. O nedenle bugün toplumu ilgilendiren çok önemli bir konuyu genel görüşme çerçevesinde meclisimiz tartışacağı için herkes kanaatlerini özgürce söylemeli ama temiz bir dil bunun anahtarı olmalıdır diyorum. İnşallah bundan sonraki hatipler buna fazlasıyla riayet edeceklerine inanıyorum. Şimdi Sayın Ahmet Şık'ı konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Usul tartışması açıldı ama burada usul konuşmaya hiç gerek yok. Çünkü anayasasızlığın hüküm sürdüğü, kanunsuzluğun teamül haline geldiği bu ülkede size mevzuat anlatacak falan değilim. Din şarlatanlığınıza, göstermelik milliyetçiliğinize kanan, hırsızlığınızı, yolsuzluğunuzu, hukuksuzluğunuzu görmezden gelenleri makbul vatandaş olarak gören sizlerden en çok duyduğumuz sözcükler ne biliyor musunuz?
Sayın Şık, lütfen, lütfen temiz bir dille hitap edin.
Vatan haini, bölücü, FETÖ'cü, katil, terörist.
Sayın Şık, değerli milletvekilleri,
Sizden olmayan, suçlarınıza ortak olmayan herkesi terörist dediğiniz için Can Atalay'a terörist demeniz de hiç şaşırtıcı değil.
değerli Sayın Şık, lütfen temiz bir dille hitap edin.
Ama bir herkes bilsin, tüm yurttaşlar bilsin, bu ülkenin en büyük terör örgütü, hanedanlık mafyasıyla devlete çöken, işte bu sıralarda oturanlar en büyük teröristler de buradakilerdir. Bunu herkes bilmeli.
Sayın Şık, lütfen temiz bir dil kullanın. Sayın Şık, Sayın Şık lütfen hakaret eden bir dil kullanmayın.
Hepinizin toplamının şu memlekete Can Atalay kadar hayrı dokunsa ömür boyu şükür namazı kılacak insanlarsınız.
Temiz bir dil kullanın.
Şimdi utanmaz dedim, kızdınız ya. Ben size anlatayım neden. Ahlaktan bahsedecek en son bak birazcık, birazcık ahlak sahip olsanız bu adam meclisi yönetemez. Neden biliyor musunuz?
Peki, birleşime 15 dakika ara verin.
Atadığı hakim.